Herkese merhabalar. Lezzetli Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün size 2 gün içinde olabilen ve yemeğe hazır lahana turşusu nasıl yapılır? Onun tarifini veriyor olacağım. Üstelik kış aylarında lahana turşusunun vücudumuza inanılmaz faydaları var. Mutlaka her gün tüketmeye özen gösterelim. Şimdi hemen tarife geçiyorum. Bir adet lahanayı alıp öncelikle üst düzgün yapraklarından ben sarma yapacağım. Onları ayırıyorum. Bu şekilde kesince sarma daha kolay oluyor arkadaşlar. Bakın hazır oluyor hemen. Üstündeki yaprakları alıp onları haşlamaya alacağım ve onlardan sarma yapacağım. Sarma videomu da paylaşmıştım. Videolarım arasında var. Şimdi sarmalıkları ayırdıktan sonra geriye kalan bu lahanalarımı doğramaya başlıyorum. Çok ince olmayacak şekilde, biraz iri olacak şekilde doğruyorum. Bu kök kısmı, şu kök kısmını çıkaralım. Lahanayı ziyan etmeyelim. İyice köke yakın alalım. Dediğim gibi faydaları saymakla bitmiyor. Harika da tadı var. Kış günlerinde soframızda salata yerine bazen turşu tüketmek en iyisi. Güzelce doğrayalım. Bu yaptığımız turşuyu hemen ertesi gün bile yiyebilirsiniz arkadaşlar. Bakın şöyle hepsini eşit boylarda doğrayalım. Ben lahanayı seviyorum, her türlüsünü. Kapuskasını da, turşusunu da, sarmasını da, salatasını da seviyorum. Şimdi ben 4 adet de havuç doğradım bu şekilde. Önce soydum.
Bunları da lahananın üzerine alalım. Şimdi kaynamış su ilave edeceğiz üzerine. Fokur fokur kaynayan su. Bu su benim lahana sarma için ayırdığım lahanaları haşladığım su. Onu ilave ediyorum. Kaynar su. İyice bastıralım. Suyun içinde kalsın. Öncesinde iyice yıkayalım tabii arkadaşlar. Üzerini kapatalım. Bir yarım saat en azından böyle suyun içerisinde kalsın. Yarım saat sonra zaten su ılımış olacak. Elimizle şöyle güzelce özleşe özleşe karıştıralım. Ve suyunu süzelim. Şimdi bir baş sarımsağı bu şekilde doğradım, ilave ediyorum. Bir bardak sirke, elma sirkesi. Tuz ilave ediyorum. Bu benim kaşığım büyük, 3 kaşık yemek kaşığıyla. Ve kuruttuğum acı biberler var. Onları ilave ediyorum. Şöyle hepsini elimle iyice karıştırıyorum arkadaşlar. Sarımsaklar, sirke, hepsi birbirine girsin. Tuz her tarafına gelsin diye iyice karıştıralım. Zaten 2 gün içinde yenmesinin nedeni de bu. İyice karıştırdığımız ve özleştiği için hemen yiyebiliyoruz. Şimdi güzelce temizlediğimiz, yıkadığımız, kaynar suyla çarkaladığımız kavanozumuzun içine turşumuzu alalım. İyice dolduralım. Havuçları içinde kalmasın, kenarlara da yerleştirelim ki görünümü de güzel olsun arkadaşlar.
Şimdi kalan suyunu üzerine ilave edelim. İyice bastıralım. Eğer bu su yetmeyecekse lahanaları üzerine biraz daha içme suyu ilave edelim. Yani musluk suyu ilave etmeyelim. Ya iyice kaynamış soğutulmuş su ya da içme suyu. Şimdi böyle iyice bastıralım. 2-3 kaşık daha sirke ilave edelim üzerine böyle. Ve kapağını sıkıca kapatalım. Bunu mutfak ısısında bekletelim bir gün boyunca. İkinci gün yemeye başlayabilirsiniz. Turşumuzu birkaç gün mutfak ısısında bekletelim. Daha sonra buzdolabına kaldıralım. Buzdolabında istediğiniz kadar bekleyebilir. Bakın nefis oldu. Şimdiden bile yenebilir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şahane oldu. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, gelecek tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.